Yeni hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye vs Suriye maç yapıyoruz. Zaten bildiğiniz gibi daha öncesinde iki tane maç yapmıştık ve bir galibiyet bir mağlubiyet aldık değil mi beyler?
Evet.
Kaptanımız Ensar, e, Eymen, Muhammed, Sait ve Yağız var. Zaten mini Türkiye'yiz biz. Adamlar da mini Suriye. İsmin ne?
Muhammed.
İsim?
Ahmet.
Ahmet, Teyim, Toprak.
Teyim. Toprak.
Beyler ne yaparsınız?
E, belli olmaz abi.
Yener misiniz?
Belki. Belki. İnşallah. İnşallah geleceğiz. İnşallah.
Biz ne yaparız?
Yeneriz ya bu sefer bizim.
Biz de bu maçlar çok kötü oynuyoruz Suriye'ye karşı ya. Biraz daha iyi oynamamız lazım. Eymen kalecimiz Eymen, ne yaparız?
Bence yeneriz abi. Türk'ün gücünü göstereceğiz.
Of. Ben bana böyle adamlar lazım abi.
Bizde abi. Bizde rahat.
Arkadaşlar size güveniyorum. Bu arada arkadaşlar bu tarz daha fazla video için like atmayı, yorum atmayı ve hala kanala abone olmayan varsa aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi yavaştan videomuza geçelim.
Siz ikiniz devans, devansınız, biz de hücumuz, tamam mı? Danır be. Okey?
Okey.
Tamam. Tamam, yeneceğiz.
Evet beyler, e, Suriyelilere karşı bir maç aldık, bir maç kaybettik biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu maçta kaybetmeyelim, alalım yani. Arkadaşlar bu arada beş kişiyiz ama yedeklerimizde Can var, e, Mehmet var. Onları da alacağız oyuna. Ensar sendeyiz, kaptan sensin, biraz sen konuş takıma.
Arkadaşlar maçı yeneceğiz. Türkiye için sahaya çıkalım.
Evet, bir alkış gelsin.
Bravo hadi beyler, alkış.
Maçımız başlıyor. Suriye'den başlıyor maç. Başla. Ensar vurdu. Yağız bitir. Ah be. Bravo Yağız, bravo. Of. Biz de sakin yap pas, pas yap. Yap oğlum, pas yap. Yine başladık ya. Yine başladık.
Gene başladı, gene başladı.
İlk gol yedik. Aferin Mami. Ama tebrik, iyi goldü yani. Haydi Ensar. Vur. Derken bir bir. Bir anda bir bir oldu maç. iki dakikada bir gol. Hatta bir dakikada bir gol değil mi? Bir dakikada iki gol. Ha şimdi oldu.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Ah be lan ne, ne bu direk oğlum? Yapma. Bravo Eymen. Devam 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 devam. Çıkmaz devam. Oğlum ya adam atacak golü ha. Bak adam çok rahat geçiyor Ensar. Sait çık sen çık. Sen kal Mami, sen kal. Çık sen de. Şişir içeri şişir. Şut. Vur lan. Vur. Aferin aferin böyle. Bravo gel. Vur lan Yağız. Bitir. Bravo beyler.
Kaptırma, yürü. Oğlum kaptırma. Of, gol sandım ha. Vallahi gol sandım. Kaptırma orada. Tek. Aferin Sait. Aferin Sait. Aferin lan sana Mami. Vur. Bravo be. Gol gol. Bravo Sait. Of. Direkten dışarıda. Can forma şansı bekliyor kulübede.
Artık seni istemiyorlar.
Sana forma şansı vereceğim. Vur lan. Arkadaşlar Suriye takımında iki tane oyuncu çıktı. iki tane oyuncu yeni geldi. Maç devam ediyoruz. Ensar. Uzaklardan mı deneyecek şansını? Ensar. Uzaklardan. Gol mü? Gol, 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 gol. Tamam golmüş. Oo. Aferin lan. Bravo Yağız, bravo. Bravo, aferin. Sıfırdan vurdu Eymen. Vurmasın. Korner, korner. Bizde. Çıkmadı, devam beyler, bırakma. Bravo Eymen. El var, el var bizde. Çıkıyor Suriye. Karşı karşıya. Karşı karşıya. Arkadaşlar ilk yarı bitiyor. İlk yarıda öndeyiz. İkinci yarıda çok farklı bir takım çıktık. Oyuna Can girdi, İbo kaleye geldi, Mete girdi. Mehmet de Batuhan girdi. Takım komple değişti yani. Ensar, Eymen, Sait, Yağız, Mami hepsi çıktı arkadaşlar. İkinci yarı komple değişti. Bakalım ikinci yarı ne olacak beyler. Öndeyiz.
Yeneceğiz.
Yani dört iki falan öndeyiz.
Kaç kaç?
Devam edelim diye.
Kanka ben iki metre şey olmak istiyorum. As asılmak istiyorum.
Senden ben hat-trick bekliyorum. Hat-trick. Tamam mı?
Ay.
Hadi alkış. Bravo beyler. Can sendeyiz. Can başladı. Can Sarmaşık. Batuhan'dan ters bir müdahale. Kendi kalemize atıyorduk arkadaşlar. Mete vuruyor. Oy. Mete şutun var oğlum. Mete vuruyor dışarıda. Muhammed verdi. Aha. Karşı karşıya Batuhan. Korner, korner.
Aha. O oğlum niye kadar orta kalkıyor lan? Ümit Karan mı çocuk? Ümit Karan mı? Aha. Cana, Cana. Vur lan. Oğlum Mete zamanında Mete. Can. Can. Batuhan. Batuhan. Kullandı. Yürü. Can vur. Ulan boş kale Can.
Şimdi kim, kim ya?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Şunu da var. Aferin sana. Bitir Can. Ters ayak. Oğlum beklenmeyen bir şut Can'dan ters ayakla attı. Arkadaşlar iki yıldır yani video çekiyoruz. Can'ı ilk defa ters ayakla gol attığını gördüm doksana. Mükemmelsin Can. Geldi. Şut. Can. Aferin Can. Of. Can. Can. Kaleci kurtarıyor. Muhammed verdi. Tekrar Muhammed. Can. Lan Can. Oğlum boş kale. Direkten dönüyor. Girmiyor. Bravo Mehmet. Biraz daha köşelere ama biraz daha köşelere. Beyler sakin, sakin, biraz daha sakin. Pas yap. Bitir lan. Aferin sana. Aha. Sol ayak.
Ya oğlum o adamı ama bırakmayacağım.
Tamam. Tamam kullan kullan. Can kaleye vur bekle. Tamam Can'a güvendik. Ah be. Olsun olsun olsun. Ya Mehmet şu... Bravo be. Arkadaşlar zorla zorla attık yani golü. Aferin Batu. Of. Biz de biz de. Biz de oğlum. Ah be ah be. Bırakma. Aferin be. Oy Mete'yi gördün mü? Yıkılmadı. Vur.
Emir Setçe yatıyor.
Can var, can var. Şişir. Şut. Şut.
Devam et, devam et, devam et. Yok yok. Yap abi yap. Yap. Bırakma. Biz de. Oğlum Mehmet de boştu ya. Pas. Aferin Mehmet, vur lan. Oha. Oğlum nasıl gol lan? Abi gole bak ya. Aferin lan Can. Bitirin, bitirin. Lan bitirin. Oo. Nasıl girmedi lan? Çok klas, çok teknik. Adamlar çok rahat. Adamlar çok rahat gol atıyor oğlum bize. Adamlar çok rahat geliyorlar.
Merhaba.
Mete paslı, Mete. Oğlum yapma. Yapma. Can'la. Can bir daha. Can bir daha. Çok iyi. Mehmet bitir oğlum. Bitir. Bitir. Gösterdi, gösterdi, gösterdi. Şut. Bravo ya, şükür ya bu kadar. Beyler son atak. Bitirin son atak. Of. Devam. Of. Of. Hayır. Bravo. Bırakma. Can boş, can.
Pas versene oğlum.
Ya Batuhan ya. Out'a çıktığı maç bitecek. Ve gol. Arkadaşlar maç bitiyor. Maçı kazandık. Bravo beyler. Arkadaşlar bir maçın daha sonuna geldik ve maçı kazandık. Evet beyler. Ee, serimizde iki bir oldu değil mi?
Evet.
bir birde iki bir oldu. Öndeyiz onlara karşı.
Arma için.
Arma için savaştık.
Yani öyle.
Kanka Rovaş'tan gol olsa var ya, Ronaldo gibi Rovaş'ta attın ha.
Aynen.
Mükemmeldiniz yani. Niye kaybettiniz?
Ya paslaşamıyorlar ki bunlar.
Değil mi?
Aynen.
Sen niye o arkadaş iyiydin ama uzun boylu arkadaş.
Evet.
Arkadaşlar bu tarz daha fazla video için like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.